Sevgili izleyenlerim, evet. İspirli ve Yusufeli'nden iki hemşerim yanımda. Bu kardeşim benim zaten sıkı sıkıya takipçimmiş.
Evet.
Allah razı olsun. Şimdi isim soy isim bir tanıyayım.
Cümlemizden. Kamil Türk.
İspirliyiz.
İspir Düzköy Mahalle Muhtarı, buyurun.
Şerif Yağ, Artvin Yusufeli Alanbaşı köyündenim.
Şimdi sevgili izleyenlerim, ben İspirli ve Artvinli'yi bir araya getirdim. Çünkü kültür ortak.
Aynen.
Ee, kültür ortak. Biz daha çok ben şahsıma Artvin'de boğa güreşlerini çok sıkı takip ederdik. Ama gördüm ki Yus- e, İspirliler de Artvinlilerden aşağı kalır yanı yokmuş. Şimdi, şimdi önce misafirden başlayalım.
Aynen.
Benim kardeşim, boğa güreşlerinin sizin kültürünüzde ve bu civarda, bölgede yeri nedir? Hem boğacı hem güreşçi.
Ha, pehlivanım, evet.
Pehlivan yani, he.
Pehlivan, evet, pehlivanım. Vallahi geleneksel bizim kültürümüz yani bu. Eskiden beri. Ben e, altmış beş yaşındayım.
He.
altmış dört altmış beşe girdim. yirmi yirmi beş senedir bu işle uğraşıyorum. Güreş şeyini. E, yirmi sene kendim güreştim.
Boğanla güreştin mi hiç?
Bu andan da aynen meydanda benim gibi aynen geçen de peşref yaptı bu an.
Vay maşallah, subhanallah.
Ha, hep millet izledi yani. Gerçek izledi.
İzledi. Ha, onu izlemek isterdim ya.
Ya diyorlar ki yani kendi gibi tosunu da aynı boğası da pehlivan dedi. Meydan yapıyor dediler yani.
Pehlivan. Peki kardeşim, bu kültürün İspir'le, İspir'le bağını da bana bir söyle, hemşerime geçeyim.
Nasıl bağ yani?
Şimdi kültür bağını. Ee, mesela e, boğa güreşleri İspir, şeyde, Artvin'de çok büyük yer tutuyor.
Ha? Kafkas orada, Kafkas orada, Kafkas orada.
Heh, İspir'le bağınızı bana bir söyle.
Ben orada bağımız aynen iyidir, aynı şeydir, geleneksel ikisi de.
Siz oraya gidersiniz.
Biz oraya gideriz, onlar buraya gelir.
Peki.
Kafkasır'a gideriz, buraya geliriz. Yani bağımız aynıdır.
Anladım. Şimdi bakalım İspirli hemşerim boğalar geliyor artık, oraya döneceğiz. Bir bakayım İspirli muhtarım ne diyor?
Şimdi şöyle diyeyim. Artvin bizim canımız, biz de aynıyız.
Yanımız.
İkisi de İspir ile Artvin sınırlara girdiğiniz zaman Kaşgarların çevresinde, eteklerindedir. İkisi de kırsal alan.
E bizi niye ayırdın muhtar?
Ha, siz bizden biraz daha düzdür toprağınız. Bayburt'u da çok iyi bilirim. Bak, gelenlere, sebep olanlara, dostlarımıza, herkese teşekkür ediyorum. Yalnız Artvin'le İspir'in bir özelliği var. İkisi de Kaşgarların eteklerinde, evet, kırsal alan. Cankultaran Dağı'ndan tutun Oyut Dağı'na kadar. Yani Oyut Tüneli diyeyim ki anlasın vatandaşlarımız.
He.
Şimdi şurada şu var.
Ee, Artvin'de, Kılıçkaya'da, Yusufeli'nde, Artvin'in merkezde neyse, boğa güreşi İspir'i duyduğu zaman aracı dahi olmasa araç kiralar gider.
Evet.
Ailesiyle, çoluk çocuğuyla komple gider.
Evet.
Artvin, Yusufeli, Kılıçkaya'da İspir'e gelir. Yani bizim bağımız şöyle diyeyim, şu beş kardeş sıktığı zaman bir yumruktur.
Aynı bir ha.
Bir yumruk oluyor.
Hiçbir sıkıntı yoktur.
Yok.
Evet, öyle bir sevgi sahibi olur.
Peki. Peki muhtarım, teşekkür ettim. Boğalar e, arenaya geldiler.
Sana teşekkür ederiz.
Eyvallah. Güreş başlayana kadar biz şimdi seninle dertleşek.
Evet.
Şimdi kardeşim bu boğa güreşleri kabul et ki ben ilk defa duydum.
He. Evet.
Bilmiyorum boğa güreşi yani Artvin'de yapılıyormuş. İsmini ben yeni duydum.
Evet, Kafkas orada.
Bunun kültürümüzdeki yeri nedir? Bana bir onu de. Bir de boğa güreşlerimizde kategoriler neye göre sınıflanıyor? Şampiyonlar neye göre seçiliyor? Biraz da şu konudan anlat.
Şampiyonlar kategoriler mesela e, boy boy.
Boy boy ha.
Boy boy, beş boy var.
Beş boy.
Mesela küçükten başlıyor, e, dört yüz yirmiden başlıyor, başa kadar sekiz yüz kiloya.
Kategoriler kilo üzerinden.
Kilo üzerinden gidiyor. Mesela dört yüz yirmi ile dört yüz yetmiş arası.
Ha.
Tamam mı? E, deste küçük orta, ki ayak dört yüz yetmiş, küçük orta dört yüz yetmiş, beş yüz kilo e, küçük ortaya çıkıyor.
Diğeri.
Tamam mı?
Ha.
Buradan aynen başa kadar devam ediyor. Gidiyor.
Kaç yıldır bu gelenek sürüyor bu, bu yörede?
Bu, bu çok aşağı yukarı yirmi otuz yıldır sürüyor. yirmi beş otuz yirmi beş yıldır rahat sürüyor, otuz yıl. otuz yıl sürüyor Artvin yöresinde, evet.
Artvin yöresi. otuz yıl.
otuz yıldır sürüyor.
Doğrudur.
Evet, aynen.
Doğrudur çünkü ben kırk beş yıllık bir muhabirim.
Ha.
Ee, yıllardır bilirim Artvin'de boğa güreşlerini bilirim.
Evet, evet. Biz de aynı.
Evet. Bir soru da ben size sormak istiyorum Sayın Muhabirim, şunu demek istiyorum.
Ha, biz de öyle.
İspir Panayırı'nın tarihini bir araştırın bakalım kaç yıl. Şu Panayır'ın bulunduğumuz yerin tarihi
Yok, boğa güreşlerinden ayıralım onu.
ayırıyoruz, ayırıyoruz tabii ki ayırıyoruz.
He. Şimdi panayır, ha, onu biliyorum.
Panayır'ın, Panayır'ın tarihi, ben de abim doğrudur, ben pek güreşte sağda solda bilgim fazla yok. Ama asırlardır yani, çok asırlardır, öyledir değil mi abiciğim?
Çok. Çok eski, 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 çok eski.
He. Çok eski, Doğu'nun bel kemiği olan İspir.
Eski. Panayır.
Onu biliyorum.
İspir Panayır.
İspir panayırı şimdi bizim Bayburt'un nalbantları vardır.
İspir Panayırı. Evet. Aynen.
Bayburt'un nalbantlarının ben onun araştırmasını yaptım.
He.
Efendim e, nal hayvanlar için, yani at için, katır için, e, öküz için e, gibi sınıflandırarak e, merkep için ne yapar?
Tamam.
Nalları hazırlar, panayıra yükler gelirdiler.
Aynen.
Şimdi panayırın, İspir panayırı çok eski bir panayır. Şimdi ben size bir soru sorup, İspir panayırı üzerine koydu mu?
İspir Panayırı belirli bir zamana kadar koymamıştı. Neden koymamıştı?
He.
Bir zamanlar bu halka malga olayları bilirsiniz işte şu veya bu olaylar vardı, biraz devam etti fakat son dönem, son dönem yani bundan beş yıl önce, yani beş yıl önce sağ olsun değerli başkanımızın sayesinde bu güzellikler meydana çıktı.
He. He.
Öyle değil mi?
Öyle aynen aynen.
He.
Ha, beş.
Yani şu anki mevcut başkanı.
Mevcut
Aynen tabii.
Adı soyadı nedir?
başkan ha.
Ahmet Coşkun.
Ahmet Coşkun.
He.
Ahmet Coşkun, evet.
Şimdi e, ne olmuş oluyor? Bak insanların oturacak yeri var. Bakıp şurada et yiyebiliriz, çay içeriz.
Tabii tabii.
Yani e, her bölgenin e, kendi ürününü hem pazarladığını hem de e, çayından tut, dönerinden bilmem ne, cağ kebabından, cağ kebap Yusufeli'nde daha yoğundur, öyle değil midir?
Evet.
Evet.
Daha yoğun, evet.
Ama bak burada yiyebiliyoruz çıksak değil mi ya? E, bunlar da demek ki liderlerinden oluyor. Bunları da kabul etmek lazım.
Evet.
Evet, aynen.
He.
Teşekkür ederim ikinize de.
Biz de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.